Sikişelim mi?
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Sevişelim mi?
English?
Sevişsek, hoş, hoş.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Whoosh. What, what was that hand? He's doing some.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını
It's a red light. I wanna leave. Uh, sir, don't touch my butt, please, sir.
İstanbul'a gezmeye gelen yirmi beş yaşındaki Güney Koreli sosyal medya fenomeni Hyojeong Park, Mhyochi, Kadıköy'de canlı yayın açıp gezerken yaşlı bir adamın sözlü ve fiziki tacizine uğradı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaşlı adamı anında yakaladı. Kimlik bilgileri tespit edilen yetmiş bir yaşındaki Y Z A, Pendik ilçesi Kavaklıpınar mahallesinde yakalanarak gözaltına alındı. Konuyla ilgili yakalanan şüpheli şahıs hakkında tahkikatın devam ettiği açıklandı.
Sosyal medya hesabından açıklama yapan genç kadın, "Bu zor bir andı ancak şimdi güvendeyim ve bana yardım eden Türkiye'deki yerel halkın nezaketine çok minnettarım. Bu ülke gerçekten özel. İnsanları ve yerleri inanılmaz. Tüm desteğiniz için minnettarım," dedi.